Son on yılda Türkiye'den binlerce bilim insanı yurt dışına gitti. Kimisi Almanya'da, kimisi Amerika'da, kimisi Kanada'da ve birçoğu geri dönmüyor. Peki neden böyle oluyor? Türkiye'de özellikle mühendisler, doktorlar ve bilim insanları arasında bu beyin göçü oldukça yaygın. Yüksek lisans ve doktora yapan gençlerin yüzde yetmişi yurt dışında kalmayı tercih ediyor. Ama bir yandan da Türkiye'de kalıp mücadele eden bilim insanları var. Onlar tüm zorluklara rağmen bir şeylerin değişebileceğine inanıyor. Tıpkı Atatürk'ün Gençliğe Hitabe'sinde bize bıraktığı şu sözlerdeki gibi, muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Bu inanç bazılarını kalmaya ve mücadele etmeye bağlıyor. Asıl sorulması gereken soru şu: Neden gidiyorlar? Daha iyi araştırma imkanları, daha yüksek maaşlar, daha özgür çalışma ortamı ve daha nicesini sunuyorlar. Türkiye'de bilim için ayrılan bütçe sınırlı, bürokratik engel fazla. Kendi vatanında değer görmemek ne acı değil mi? Birçok bilim insanı hayallerimi burada gerçekleştiremiyorum diyerek valizini topluyor ve vatan hasretiyle gurbete gidiyor. Giden her bilim insanı aslında ülkenin hayallerini de beraberinde götürüyor. Beyin göçü arttıkça Türkiye'nin teknoloji üretme kapasitesi azalıyor. Bu da bizi daha çok dışa bağımlı hale getiriyor. Yurt dışına giden araştırmacılar, burada değer görüyorum, emeğim karşılık buluyor, diyor. Sizce haklılar mı? Ama bazıları da pişmanlık yaşıyor. Ailemden uzaktayım, ülkemin bir parçası olamıyorum, diyor. Beyin göçü sadece bilim insanlarının değil, hepimizin geleceğini etkiliyor. Sizce Türkiye'de kalıp mücadele etmek mi, yoksa yurt dışına gidip kendi yolunu çizmek mi daha doğru? Belki de mesele sadece gitmek ya da kalmak değildir. Asıl mesele Atatürk'ün işaret ettiği o kudreti hatırlamaktır. Her zorluğu aşabilecek gücün bizde olduğunu unutmamaktır. Siz olsaydınız kendi yolunuzu nerede çizerdiniz? Türkiye'de mi yoksa başka bir ülkede mi?